Rüyada kendi çocuğunu görmek, çocuğu olan kişi için korumacı kişilik ile ilgili olarak açıklanabilir. Çocuklarına ya da çocuğuna çok düşkün kişilerin evhamlı yapılarından dolayı oldukça sık rüyalarında kendi çocuklarına özellikle de başlarına kötü bir şey geldiğini gördükleri olur. Kimi zaman da çok fazla ilgilenemeyen ebeveynlerin suçluluk duygusunu gösterir. Rüyada kendi çocuğunu görmek, çocuğu olmayan evli insanlar için çocuk özlemine yorulan rüya bazen gerçek hayatta da bir çocuğun dünyaya geleceğine yorumlanır. Bekar kişiler için ise evlilik ile ilgili açıklanabilir. Bazı kimseler için de bu rüya kişinin hayatında yapmak istediklerini, manevi durumunu ifade eden iç benliğidir. Rüyada kendi çocuğunu dövmek. Rüya gören kimsenin iç dünyasındaki çalkantıları, mutsuzluğunu, yapmak istediklerini yapamamanın ruhsal gerginliğini ifade eder. Bazı durumlarda kişinin yaptığı bir hatadan dolayı pişmanlık duyması, kendi iç çelişkilerine işaret eder. Rüyada kendi çocuğu ile oynamak. İç huzura, dengeye, maddi ve manevi anlamda huzura işaret eder. Mutlu bir aile özlemi ve evlilik hayalleri olan kişilerin de gördüğü bu rüya bazı duygusal gelişmelerin yaşanacağını da müjdeler. Rüyada kendi çocuğunu öpmek. Rüya gören kişinin yeni bir girişim, bir iş görüşmesi ya da bir aşk ilişkisi gibi merakla beklediği bir sonucun olumlu olacağına işaret eder. Rüyada görülen çocuk kız ise manevi anlamda güçlü duyguları, erkek çocuğu ise dünyevi iş veya sorumluluklara yorumlanır.